Hepinize merhaba MonsTerPlayer izleyicileri. Bugün sizinle beraber Craftrise'e kaldığımız yerden aynı şekilde devam edeceğiz. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz en son LOL, LOL videosu atmıştım. Ee, onun üstüne de şimdi bugün LOL çekemeyeceğim. Çok az, çok fazla vaktim yok. O yüzden de Craftrise videosu geldi. Normalde aslında size bir tane voley gösterecektim bugün. Ama ne oldu? Voley başka zamana kaldı. Problem mi değil. O voley her türlü gelir.
Abi bu arada ben yanlışlıkla blok alma yerine taş kılıç aldım.
Oo, bu adamla bir şeyler sezdim sanki, adam tek kişi ha.
Harbi abi bu adam makro. Bu adam makro.
Ha gel bana.
Baksana makro. Vuruyor.
Sence ben makroyu kesemez miyim?
Kesmişliğim var.
Kesmişliğim var değil, zaten kesiyorum abi.
Gel fırla.
Makro gibi bileklerim var sonuçta. Gel. Altı bir tane daha versin. Şey alacağım direkt. Demir kılıç. Hadi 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 hadi. Heh, tamam. Ben kazma balta aldım, kırarız beraber, gel. Salak daha mal gibi yol yaptığı için. Daha yükselecek o, bekle. Hop hop.
Gel abi.
Buna yavaş yavaş ineceğiz, gel.
Abi.
Ha. Sen atla. Atla.
Makroya bak makro.
Tamam ben kırıyorum.
Kır.
Gel. Ee, şu altı tane atayım. Bir tane bomba artı. Biraz blok alayım. Ee, şimdi çapraza Diamond'a yol. Gel.
Abi.
Oğlum Allah çarpsın bak. Ne desem inanmayacağını inanmazsın da bu arada. Ya neyse ben susacağım ya.
Ben yol yaptım.
Şöyle bir tane daha altın ver de bari gapple alayım ha.
Ben setim ha.
Ben de set oldum. Ne yapacağız? Ortaya gitsen. Diamond'ları al.
Abi altı tane zümrüt ay elmas var.
Güzel.
Şey açayım mı, koruma artı şartması.
Koruma artı çarpması aç.
Baktım.
Ama şimdi yürü ortaya. Arkandayım. Ee, dur kafam. Ah, tamam.
Ben yol yapayım mı?
Oo, ben yapacağım.
Düştü.
Hop hop.
Bak dedim. Gel yeşile gidelim.
Gel. Yeşil mi diyorsun? Hadi gel deneyelim. Aha, yeşilin buraya yolu var.
Ben kırarım bu arada. Sen benim balta kazma.
Sen bana biraz blok atsana.
Tamam orada
Acil at at blok at.
hepsini mi at?
Hayır at biraz.
Al abi. Sen de at bana biraz. Oğlum biraz at ki. Bak düşersen bloğum kalmadı. Ne yapayım ben?
E, geri dön Beyza. Ortaya dön geri dön. Ortaya dön geri dön.
Abi
Na. Ortaya dolaş geri dön.
önümü griler kesiyor.
O zaman ben buradan çapraza grilere giderim. Oğlum sessiz kaldım mı? Gel şu grilere gitmemiz lazım.
Ben ok yay aldım.
Ben şimdicik şunları açacağım, kullanmayacağım. Aa, gri elmas set ha, haberin olsun söyleyeyim.
Tamam.
Bunlar Allah bilir obi falandır ha.
O ne?
Obi değil, obsidian.
Ha, ben şey sandım. Başka. Bekle bekle. Ben daha oraya geleceğim ortadan da.
Ee, yardım lazım bana.
Geliyorum hemen bir dakika. Ben bizim base'den geliyorum. İnsan bunu öldü mü?
Ölmek de kelime kırdım.
Geliyorum geliyorum.
Eledim de.
Geliyorum.
Al koruma iki yapayım seni.
Abi al.
Ha.
Al. Abi sana bir şeyler al.
Tamam şöyle yapacağım. Ben bir tane daha yapayım. Aha bir tek yeşil kaldı, yürü yeşile gidek. Yeşil basit olur. Şuradaki diamondları al. üç tane.
Abi boş ver ya.
İyi tamam alma gel. Direkt yeşile geçeceğiz o zaman.
Bak var ya şu.
O mor kardeş.
Aa, moru öldürdüm.
Kardeş. Özet benim amacım sen değilse ama bana yaklaşma. Aa. Alev topu falan filan yok mu şunun kafasına at. Aferin sana. Sen bana versene o okyayı. Tam neyse neyse adam şey yapıyor gel.
Düşme. Abi ben yatağı kıracağım.
Kır.
Kırdım.
Helal. Abi be, benim önüm kör, hiçbir şey görmüyorum.
Ha, o şey.
Kanka sence ben o kadar gerizekalı mıyım? İşte böyle bak neyse küfür etmeyeceğim.
Abi ben de girdim fırına.
Küfür etmeyeceğim.
Ben yine ok çektim.
Böyle neyse. Bir şey derdim de gerek yok. Ee, nereye gidebiliriz? Yok bir yere gitmeye gerek yok.
Gel mor.
Ben buradan bir Diamond'a yol yapayım. Direkt. Abi ben niye bugün düşüyorum full?
Abi beni öldürüyordun, Allah çarpsın bana geliyordu.
Ben niye bugün full düşüşlerdeyim acaba? Şöyle yap. Şöyle şöyle.
Bak.
Amına ben speed çık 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 abin geldi.
Yine gebereceksin şimdi.
Ben speed bridge'i çok güzel yapmaya başlamıştım. Şunları al dön çabuk.
Ne açayım? dokuz.
Koruma açacaksın abi, ne açacaksın başka?
Koruma kaç?
üç. Şimdi e, ben moru moru satın aldım. Neredesin mor? Mor. Mor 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 mor. Tamam ben morun yerini biliyorum.
Aa!
Ben şimdi mesela bu moru
Yeşil.
ben bu moru elemeden rahat uyumam bu gece.
Senin ananı arvadını. Abi ben aslında bu adamlara işkence yapasım var da. Ama sen de bak işte bütün fırını al abim.
Ya ne bileyim öleceğini. Makroyu kesiyorsun da moru kesemiyor.
Evet abi kesemiyorum ben. Ne yapacağım? Yeşille mor herhalde gene full şey yapacak. Ben bu moru elemeden rahat uyumam ama. Gerekirse seksen beş dakika sürsün bir el. Umurumda da değil, ben bu moru indireceğim. İşkence yapacağım bu salağa.
Şey gibi olacak ha, hani yeşillere yapmıştık ya.
Abi şimdi bak.
Kim kırdı?
Mal gibi düşme de yolda.
Yeşil kırdı. Tamam yeşil.
Ben okey alıyorum.
Al.
Tamam da şu sende altın var mı?
Yok sıfır.
O zaman gel başka base gezeceğiz. Paso.
Bak ne olur düşme. Abi mor muydu ne lan?
Mor seksen metre ortada mor. Haberin olsun, gel beni takip et, arkamdan ayrılma. Aha mor ortaya geliyor.
Oh düşmedi.
otuz altı metre. otuz iki. Mor burada şu an.
Görünmezlik içmiş olmasın?
on sekiz. Harbi görünmezlik işte herhalde. on beş metre diyor. Dur burada burada. Abim görünmez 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 görünmez. Bekle. Uzaklaş uzaklaş. Çok içeride kal ya. Salakla mı uğraşacağız?
Abi ben duruyorum bir yerde, arkamı önümü vuruyorum bu arada.
Ya.
Abi
Dalıyoruz mu bu salağa?
düşürür. Abi arkadan arkaya vuruyor.
Dalıyoruz mu dalmıyoruz mu?
Dalana.
Beni takip et. Sen arkamdan gel de.
Ben önümden geliyorum.
Gel benimle. Ya işte Ayaz bunu bana yapma be abim.
Ben ne yapayım abi, adam alev topu attı benim altıma.
Heh.
Bekle yerini söyleyeyim ben.
Bir ve bir. Abi adam geliyor.
Farkındayım.
Golem koydu.
Bu kadar basit miydiniz Allah rızası için ya?
Ay sen bir
Yani ka- kaç dakika olmuş lan, ben yanlışlıkla çıktım. on bir dakika, neyse. Arkadaşlar bugünlük bu kadar, bir el aç atacaktım. Zaten bir ellikti bu video. Çok fazla vaktim yok dedim. Kendinize iyi bakın. Cici bakın. Bugünlük benden bu kadar. Ben kaçar.